Özbirlik Tesisat takipçileri. Evet, şu anki kaçağımız burada. Evet. Buranın mermerlerin tekrardan tamiratını yapacağız. Söktüğümüz gibi, çıkardığımız gibi tekrardan tamiratını yapacağız. Mustafa oradan kalk. Oradan bir kalk. Kalk oradan. Evet, şu borumuzu görüyorsunuz. Buranın mermerini söktük. Tekrardan aynı şekilde mermerini takacağız. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0212 475 48 89 0553 801 64 54 telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun.